Değerli öğrencilerim, bugün sizlerle zamir nedir, zamirler ve çeşitleri üzerinde duracağız. Kendileri isim olmadıkları halde isimlerin yerine kullanılan kelimelere zamir diyoruz. Zamirler tek başlarına kullandıklarında herhangi bir ismi karşılamazlar. Zamirlerin anlam için bir ismin anlamını karşılamaları gerekmektedir. Örnek, Rasim Özyürek yarın Bursa Uludağ'da olması gerekiyor. Şimdi Bursa'da Uludağ'da olması kim gerekiyor? Rasim Özyürek. Biz ne diyoruz? Onun yarın Bursa'da olması gerekiyor. Yukarıdaki cümlede de anladığımız kadarıyla ikinci cümlede e, Rasim Özyürek dedim ya, Rasim Özyürek yerine zamir, onun zamiri kullandığını gördük. Şimdi varlıklar ben, sen, bu, şu, o şeklinde kısa yoldan zamirler sayesinde cümlelerde kullanabiliyoruz. Şimdi zamirlerle ilgili bilmemiz gereken zamir özelliklerini nedir dediğimiz zamanlar, bir, bilindiği gibi zamirler ismin yerini tutan, ismin yerine kullanılan kelimeler olduğunu unutmayalım. Zamirler isim çekim eklerini aldığında görüyoruz, aldığında görüyoruz. Zamirler tekil ya da çoğul halde olabilirler. Zamirler sözcük halinde ve ek halinde de olabilirler. Şimdi zamirlerin çeşitlerine gelelim. Kişi zamirleri. Dünyada yaşayan insanların isimlerinin yerine şahıs, yani insan adlarının yerlerine kullanılan zamir çeşididir. Kişi zamirleri. İsmin hal eklerini alabiliyorlar. Bunun için aşağıdaki cümleleri e, görelim şimdi. Beni evden ararsın. Sen de kaç lira kaldı? Onda kanarya çoktur. Bana sen evinin tapusunu gösterebilir misin? Gibi cümlelerde şahıs zamirleri tamlayan görevinde bulunarak ismin tamlamasını kurabilirler. Benim atım, Onların evleri. İnsan isimlerinin yerine kullanılan şahıs zamirlerini aşağıdaki örneklerde de görebiliriz sıralarsak şöyle. Sen, ben, annemi çok seviyorum. Burada ben kelimesi birinci tekil kişi. Sen kelimesi ikinci tekil kişidir. Zamirdir bunlar. Okullar kapandığı zaman sen köyüne gidecek misin diye bir soru sorduğum zamanlar burada sen kelimesi ikinci tekil kişidir, zamirdir. O seninle birlikte olmaktan çok mutluydu. Burada o sözcüğü de üçüncü tekil şahıs ve zamirdir. Biz Ankara'ya gideceğiz. Biz birinci çoğul kişidir. Siz, siz burada kalacak mısınız? O zaman ne diyoruz? Siz ikinci çoğul kişidir. Şimdi bunları yaptıktan sonra burada isim yerlerin yerine kullanılan onları, benim, sizler, onlar, seni, siz kelimeleri yani zamirler ismin yerine kullanıldığını görüyoruz. Şimdi işaret zamirleri var. Bu, şu, o. Bunlar, şunlar, diğeri, öteki, beriki. Bunlar da işaret zamirleridir. Şimdi belgisiz zamirler var. Biri beni kapıda bekliyor. Biri kim olduğu bellisiz. Bel, belgisiz diyoruz buna. Birkaçı kim belli değil. Hepsi kim belli değil. Pek çoğu kimler belli değil. Efendim herkes kim olduğunu bilmiyoruz. Bazıları bilmiyoruz. O halde tamamı, bir kısmı, kimi kelimeleri belgisiz zamirleridir. Desem ki her biri aynı soruyu soruyordu. Desem her biri burada zamirdir. Başkası yinedir burada zamirdir. Belgisiz zamirdir. Kimisi, hiçbiri. Bir de soru zamirleri vardır. Ne, neyi, neye, neyde, neyden, nereye, nereden. Neyi bekliyoruz yahu? Niye bu saatte geldi? Kim güldü? Kime seslendi? Kimde kaç lira alacağı var? Kimden bu süpürgeyi aldın? Hangi şehirde yaşıyorsun gibi. Bunlar da efendim e, soru zamirleridir. Bir de dönüşlük zamirleri vardır.
Şimdi dönüşlük zamiri kendi dönüşlük yaptığı zamir olan kendi sözcüğünün iyelik ekleri getirilebilerek yapılıyor. Bu evi kendim yaptım. Kendim. Bu diplomayı ben kendim çok çalışarak aldım. Kendim. Evinde e, kendisi oturuyordu. Kendisi. Bir de ilgi zamirleri var. İlgi zamirleri de Türkçemizde isim ya da zamirlere ın, nin, in e, ekinden sonra gelen ki ve ilgi zamiri görevinde kullanılmaktadır. İlgi zamiri her zaman kelimeye bitişik yazıldığını asla unutmayalım. İyelik zamirleri var. Bilindiği gibi Türk Dil Bilgisi kitaplarında isimleri ve isim soylu sözcükleri kişi kavramına bağlamaya yarayan iyelik eki diyoruz bunlara. Eklenerek o varlığın kime neye ait olduğunu belirten eklere iyelik zamiri diyoruz. Şimdi bir örnek verelim. Kanaryam çok güzel ötüyor. Burada arkadaşlar kanaryam çok güzel ötüyor dediği zamanlar biz ne yapıyoruz burada? Kanarya kelimesini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Ve diyoruz ki ha burada ilgi zamiri var diyoruz. Ee, biz diyoruz ki e, dönüşlük zamirlerinde e, bu evi kendim yaptım. Bu diplomayı kendim aldım gibi. İlgi zamirlerinde biraz önce de söyledim ın in tamlayan ekinden sonra ki eki gelir, onu da biliyoruz. İyelik ekleri kime, neye ait olduğunu belirten iyelik zamirlerine diyoruz iyelik ekleri diye. İsim tamlamalarında tamlama görevinde olurlar. Örnek verilerek verecek olursak iyelik zamirlerini görelim. Kanaryam çok güzel ötüyor. Biraz önce söyledim. Kanaryam. Oradaki M burada birinci tekil şahıs iyelik ekidir. M. Kanaryam dediğimiz zamanlar oradaki N iyelik ekidir. Kanaryası dediğimiz zamanlar oradaki I, S kaynaştırma harfi var iki sesli vokal arasında, o da iyelik ekidir. S, S, I, I, U, S, Ü. Değerli öğrencilerim, kişisel zamirler bireyleri veya grupları temsil ederler. İşte kişisel zamirlerin örneklerini görelim. Ben yarın Bursa'ya gidemeyeceğim. Sen seninle yaz tatilinde birlikte olalım seninle.
O meyvesini yiyor, o. Biz bu sene yaz tatiline İzmir'e gideceğiz. Sizce bu gaz ocağı güzel mi? Bu. Sizce. Burada bak sizce ne oluyor efendim? E, kişisel isim oluyor, zamir oluyor. Onlar geçtiğimiz ayda Ankara'da oluyorlar. O, olacaklar veyahut da. Onlar. Evet. Belirtili zamirler vardır. E, bu ev yıllar önce benimdi. Gösteriyor, belirtiyor. Şu köydeki ağaçlar pembe çiçeklerini açmışlar. Kayısı ağaçları. O masa çok ağır. Bunlar benim elbiselerim. Şunlar yani aldığım ayakkabılar. Şunlar. Belirtisiz, e, belirsiz zamirler vardır biliyorsunuz. Her gün bir makale okuyorum. Her gün. Ne belli değil. Herhangi bir otele yerleşelim. Hangi otel olursa olsun. Bilmiyorum oteli. Kimse bu konuda bir şey bilmiyormuş. Kimse. Bir şey e, diye bir zamir de vardır. E, ne zamiridir bu? Belirsiz zamirdir. Canım bir şeyler yemek istiyor. Ne yemek istiyor? Bir şeyler. İşaret zamirleri bu, şu, o dedik. Bu otomobil satılık mı? Şu araba çok yavaş gidiyor. O bahçedeki kayısılar çok lezzetliydiler diyor. Zamirlerin önemi dilimizi daha anlaşılır hale, akıcı hale getirmektedirler. Bunun önemi çoktur. Doğru zamir kullanımı yazılı ve sözlü iletişimde daha etkili olmamızı katkı sağladığını burada görüyoruz. Türkçe'de zamir kullanımı, zamirler Türkçenin, e, Türkçe'de daha doğrusu zamirler cümlenin öznesi ve nesnesi olarak kullanılabilir. Özne zamirler bir cümlenin öznesini temsil ederken nesne zamirler bir cümlenin nesnesini temsil eder. Bir örnek verelim. Ben bugün tatil yapıyorum. Kim? Ben. İşte burada zamir. Nasıl zamir? Türkçedeki zamir kullanımından böyle görüyoruz. Sen kitabı okuyorsun. Sen. Neyi okuyorsun? Kitabı. Belirtili nesne. Ee, burada görüyoruz. Sonuç olarak arkadaşlar, zamirler Türkçe dilinde önemli rol oynar ve cümlelerimizin daha akıcı hale getirir. Doğru zamir kullanımı iletişimimizi daha etkili hale getirir ve yazılı metinlerimizi daha anlaşılır kılar. Zamirleri doğru bir şekilde kullanmayı öğrenmek dil yeteneğinizi gelişmesine yardımcı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.